Evet arkadaşlar, şimdi ben kulağın birini diktim. Beraber diğerini yapalım. Şimdi karşılıklı uçlarını birleştirmedim arkadaşlar. Çok açıkta dikmeyeceğiz. Bu şekilde olduğu yerde döneceğiz. iki ile beşinci sıra arasına dikeceğim. Şu birinci halkamız, bu ikincisi iki ile üç arasındaki boşluğa batıp üç, dört, beş, beş ile altıdaki boşluktan çıkacağız. Bu şekilde bu üst sıraya dikeceğiz arkadaşlar. Aynı hizada olsun. Şöyle bakalım. Üst sıralık bir alanı kullanacağız. Şimdilik kabaca batıyorum arkadaşlar. Eğer isterseniz e, toplu iğne ile de tutturarak arkadaşlar bu şekilde yerlerini iyice sabitlersiniz. Birkaç tane daha yapabilirsiniz. E, dikerken zorlanmamak adına yapabilirsiniz bu şekilde. Şimdi göstereceğim yöntemle yapın. E, çok da kolaylık olacaktır arkadaşlar. Şimdi başlangıçtan bitiş noktasına batış yaptık arkadaşlar. Şimdi bir tane dikiyorum buradan. Simetrisine bakacağız. Hatta şöyle tam uç kısmını dikelim. Şöyle bir kontrolümüzü yapalım arkadaşlar. Aynı hizada mı? Evet. Bu şekilde dikebiliriz. Şimdi tekrar batıyorum ve en üste çıkıyorum. Öncelikle ön kısmını dikeceğim. Sırayla sık iğnelerimize batıyoruz uç kısımlarına. Buradan arkaya çıkalım. Burada ikisini düğüm atmak için aynı ilmek boşluğuna çıkartacağım.
Evet arkadaşlar, fiyongumuzu da dikelim. Bu şekilde kulağımızın bir sıralık ön tarafına dikeceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurada bir sıralık ön kısma geçtim. Buradan tekrar aynı yere gidiyorum. Tekrar ilk başladığım yere geleceğim. Bir kez de bu iple sarmış olduk orta kısmı. Şimdi alttan şuraya çıkalım arkadaşlar. Düzeltelim. Çok fazla dikmiyoruz arkadaşlar. Bir kez üstünden geçtim. Bir kez de bu alttan ipinden diktik. Bu şekilde. Şimdi kendi etrafında düğüm atalım. Çok dipten atamadım arkadaşlar. Aynı yerden batalım, biraz gezdirelim. Bu kadar yeterli. Gözleri arkadaşlar yedinci halka üzerine işleyeceğiz. Sayalım öncelikle bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedinci halkamız bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yedinci halka üzerine işleyeceğiz. Arada ise üç tane ilmek boşluğu bırakacağız.
Yani şuradan batacağız, buradan çıkacağız işlerken. Arada ise bir, iki ve üç tane ilmek boşluğu bırakacağız arkadaşlar. Şöyle bir duruşuna bakın. Kulaklı, kulakları uzaklığı gözünüze simetrik gözüküyor mu? Şu araya dikeceğiz arkadaşlar. Şöyle alttan bir yerden batalım. İlmek boşluğundan çıkıyoruz arkadaşlar. Bu şu an battığım yer yedi ile sekiz arasındaki ilmek boşluğu. altı ile yedi arasındaki ilmek boşluğuna da çıkıyorum arkadaşlar. Yani e, işlememiz bu halkanın üzerinde olacak. Yer olarak da bu şekilde. Dikine işliyoruz, yanlamasına değil. Gözlerimiz e, biliyorsunuz Hello Kitty'nin biraz gözleri oval şekilde. E, eğer işlemek zor gelirse arkadaşlar keçe kesip yapıştırabilirsiniz. Kumaş yapıştırıcısıyla ya da silikonla da yapıştırabilirsiniz. Şimdi iki kez gittik. Üçüncüsü hep aynı yeri işliyoruz arkadaşlar. Dördüncü, beşinci kez işledim arkadaşlar. Bakalım kalınlık olarak benziyor. Bir yana diğer göze geçelim. Bakalım. Bir, iki, üç. İpinizin kalınlığına göre bu sarma işlemini azaltabilirsiniz arkadaşlar ya da arttırabilirsiniz. dört, beş kez işledik. Sanki bu kısım daha ince oldu bu gözümüz. Bakalım. Bir kez daha yapalım arkadaşlar bu gözümüze. Evet. Daha bir kez daha yapalım. Kadifemizin içinde yok olduğu için ipler. Şimdi tekrar diğer göze de gideceğim. Oraya da bir kez yapacağım.
Evet arkadaşlar, buraya yedi kez yaptım. Buraya altı kez yapmayı planlıyorum sadece. Şurada geldiğimiz yere bir gidelim. Hafif de bu şekilde tutuyorum ki biraz yandan genişlesin gözümüz. Minik elyafları da temizleyelim. Evet arkadaşlar, altı yedi kez sarabilirsiniz bu şekilde istediğiniz boyuta gelene kadar. Şimdi bıyıklarını yapalım kedimizin. Hemen alt sırada bir yan boşluğa geçiyorum sık iğne olarak arkadaşlar. Gözümün aynı hizasında, alt sırasındaki hizadan bu şekilde hemen bir yana çıktım. Şimdi gözün üst sırasına çıkacağım ama bir ilmek boşluk atlayıp, yani bu şekilde arkadaşlar direkt hemen üste çıkmayacağım. Bir çaprazını bırakacağım, bir diğerine batacağım. Yani arada şurada bir ilmek boşluğu olacak, bir diğerine batacağız. Toplam üç tane ilmek boşluğu kullanıyoruz. Buraya battım. Tam altındaki sıraya geçiyorum arkadaşlar. Şu ilk battığım yerin bir altına geçiyorum. Yine bir atladık, bir diğerine batıyorum. Bu sefer düz batıyoruz. Buraya tekrar gideyim. İplerinizi mutlaka kontrol edin arkadaşlar. El, e, kadife ipin içinde kaybolabiliyor bu işleme iplerimiz. Düzeltiyoruz mutlaka bu şekilde. Şimdi diğer gözümüzün işlemesini de yapalım. Ve şimdi burun işlemesine geçiyoruz arkadaşlar. Gözümüzün alt hizasında üç tane ilmek boşluğu, yani göz arasında üç tane ilmek boşluğu bırakmıştık. <clears throat> Bu alt hizadaki bu ilk ilmek boşluğuna batıyorum arkadaşlar. Şöyle geriden gelelim.
Biraz yine düğüm atmak için ip bırakıyorum. Bir ilmek boşluğu atlıyoruz. Bir sonrakine batıyorum arkadaşlar. Ve ilk girdiğim yere tekrar dönüyorum. Şimdi burun kısmı yuvarlak değil. Yine bu da biraz oval. Şimdi tekrar tekrar aynı yere batarak istediğimiz boyuta gelince tamamlayacağız arkadaşlar. Şimdi üç kez battım. Dördüncüsü birazcık daha olsun. beş, bir tane daha yapalım, tamamlayalım. Ve altı kez batmış olduk arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, Hello Kitty'mizi tamamladık. Bir de anahtarlık aparatı var takacağımız. Anahtarlık aparatımız arkadaşlar şu arka birinci ve ikinci halka arasına dikeceğim. İlk halkaya dikmeyeceğim. Tavsiye etmiyorum arkadaşlar sizlere de. Çünkü bu yukarıya çektikçe bu kısım bombeleşiyor. Çirkin bir görüntüsü oluyor. Bir süre sonra oyuncağımızın formu bozuluyor. Çok geri oldu. Şöyle, şöyle iki sık iğnelik kadar bir dikeceğim arkadaşlar. İpimi sabitliyorum. Kullanım alanı size kalmış. İster oyuncak olarak, ister anahtarlık, araba süsü olur. Bu şekilde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Hello Kitty anahtarlığımızı tamamlamış olduk. Ee, çok tatlı oldu. Bu seferki pembe fiyonklu yaptık. Kırmızısı. Her ördüğümde elim biraz farklı oluyor arkadaşlar. Bu biraz daha böyle geniş doldurmuşum. Video çekerken çok daha farklı oluyor ördüklerim. Bu şekilde umarım sizler de keyif alarak yaparsınız arkadaşlar. Ördüklerinizi Instagram üzerinden mutlaka bekliyorum. Ee, aylık videolar yayınlıyorum biliyorsunuz. Yakın zamanda Nisan ayında ördüklerimiz ve sizden gelenler videosunu da yayınladım. Ee, benimle paylaşım yapan arkadaşlarım çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, ufak bir emoji de olsa arkadaşlar yorumla desteklerseniz çok sevinirim. Çok teşekkür ederim. Keyifli örün. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.